Ya bırakın beni diyorum, bırakın beni.
Sus la bakayım la, geç bakayım sesini.
<laughs> Bırakmayacağız bir kere.
Al bakayım la şöyle sana. Al bakayım la tokat sana.
Ya vurma vurma Tombiş ya, canım acıyor.
Evet, vur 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 vur. Vur bir kere, o bize kaka kafalı dedi.
Özür dile bakayım la benden özür dile. Bana abi de bakayım, abi de bakayım bana.
Ya sus be, ben sana abi der miyim senin bücür?
Oğlum o zaman gel bakayım sen şöyle. Al bakayım lan sen o zaman şöyle.
Diyeceksin.
Al bakayım lan kafana kafana vururum lan şimdi. Al bakayım şunu şöyle.
Vur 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 Tombiş'im vur.
Aa, şu yapmayın ya.
Aa, olamaz olamaz olamaz. Arda, Gökçe, Tombiş. Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum atanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da fakir olur. O yüzden videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım. Arda, Tombiş, ne yapıyorsunuz burada siz?
Hadi Tombiş'im vur, hadi vur Tombiş'im.
Sus la bakayım. Al bakayım lan şöyle şimdi kafana kafana vuracağım oğlum şimdi.
Vur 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 vur.
Bırak beni birader, gözünü seveyim kurtar beni, bunlar beni dövüyor.
Sus la bakayım. Kes lan oğlum şimdi. Kimse kurtaramaz la.
Döveceğiz tabii.
Al bakayım lan şunu şöyle.
Evet kurtaramaz, vur vur vur.
Tombiş, ne yapıyorsunuz? Yapmayın yapmayın. Ya Gökçe, bıraksana Arda'yı.
Ya birader gözünü seveyim kurtar beni oğlum.
Ya of ya. Al bıraktım.
Neden dövüyorsunuz çocuğu siz? Manyak mısınız siz?
Oğlum onu valla ben onu yemin döveceğim ya.
O bize kaka kafalı dedi.
Onu valla döveceğim ya. Ben dayanamam bunu döveceğim ha.
Dur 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 Tombiş, tamam tamam dur, yapma ya. Ne oldu?
Hadi döveceğim.
Oğlum lan bak bunu bu. Bana bok kafa dedi la bana. Bok kafa dedi oğlum bak. Ben çok sinirlendirdi bu.
Ha, Arda sen ne diyorsun? Tombiş'e kaka kafalı mı dedin?
Ya birader ama hak etti yani. Hak etti yani oğlum o.
Hala hak etti diyor.
Baba hala bana hak etti diyor la.
Bana da kaka kafalı dedi.
Hala bana hak etti diyor la. Bak ben çok sinirlendim bak ha. Tut onu götür şimdi döveceğim bana döveceğim onu şimdi.
Hadi, hadi gel Tombiş'im. Gel Tombiş'im, tuttum.
Yapma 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 yapma.
Tuttum Tombiş'im.
Dur dur. Ya git Tombiş, Gökçe bırak Arda'yı sen de ya.
Hı, yapacağım.
Bırak artık. Arda kardeşim şunlardan özür dile, gözünü seveyim.
İyi tamam be. Of.
Yoksa bak bunlar seni dövecek ya.
Tamam ya, özür dilerim.
Evet.
Ha şöyle abi de bakayım bir de bana abi de.
Sana abi demem.
Tamam bir sen de abartma bak. Senden özür dile çocuk, yeter ama ha.
Oğlum la bana bok kafa dedi ya.
O zaman bana da abla diyeceksin.
Asıl o bok kafalı la. Sen şimdi bok kafalı. Bok gibi kokuyorsun la.
Ya bak Tombiş yeter ha, küfür etme, tamam mı?
Of ya tamam la özür dilerim. Ben bak bunu çok sinirlendirdi bu ha.
Tamam tamam, sinirlenme artık, özür dilerim senden. Arda bir daha sen de yapma böyle şeyler, tamam mı?
Tamam ya tamam, şaka yaptım alt tarafı, çok sinirlendiler.
Neyse kardeşim, size önemli söylemem gereken konular var.
Ne oldu Allah aşkına?
Ne oldu yani kardeşim? Ne oldu gene ya?
Oğlum ne oldu lan gene, ne oldu şuna bakayım.
Bebek Sonic zombileri ısırmış ve sonra bebek Sonic de zombiye dönüşmüş.
Ola Gürol amca yalan mı söylüyorsun bize ki şaka yapıyorsun ya.
Ne?
Oğlum bak bizi kandırma valla bak zeki sinirliyim ha. Şaka yapma bize.
Hayır şaka yapmıyorum Tombiş. Yemin ederim ki bebek Sonic bir akşam dışarıda dolaşıyormuş. Ondan sonra bebek Sonic'i zombiler ısırmış. Ve sonra sabahleyin de bebek Sonic zombiye dönüşmüş. Çok tehlikeli hale gelmiş.
Ne?
Sonra gitmiş bütün köylüleri ısırmaya başlamış. Bütün köyleri zombi yapmaya başlamış. Şu anda kendisine bir tane zombi ordusu yapıyor ve bizi öldürmeye geliyor.
Oğlum la ne yapacağız ya?
Ne yapacağız?
O ne bizi kesin öldürecekler oğlum valla ben çok korkmaya başladım. Gürol amca ne yapacağız lan şimdi?
Ha, daha demin beni dövüyordun, ne oldu? Korktu mu tırsak?
Oğlum bak şimdi gelip döveyim ha.
Ya tamam Tombiş tamam ya.
Ne yapacağız Gökçe? Bizim bir şey yapmamız lazım.
Ya tamam tamam, başımızın çaresine bakmamız lazım.
Bebek, zombi bebek Sonic'i durdurmamız lazım.
Gürol, Gürol buraya en güvenli evlerimizi yapalım, tamam mı? Sakın evimize bile yaklaşamasın, yoksa ölürüz.
Aynen öyle kardeşim, buraya güvenli evler yapalım. Tombiş sen Gökçe yardım et. Ben de Gürol'a yardım edeceğim.
Tamamdır la, merak etme, hadi bakalım Gökçe abla. Şimdi biz seninle çok güzel güvenli ev yapalım.
Evet, git bakayım alanımızdan.
Ya bırak beni be, bırak artık be, bırak.
Git alanımızdan.
Aa, bunlar hep kavga ediyor he.
Oğlum bak valla seni hiç sevmiyorum halde bak, yemin ederim seni hiç sevmiyorum ha.
Tamam git Tombiş yerine git Tombiş.
Valla bu sefer ben de sevmiyorum.
Bak kavga etmeyin artık, kavga yeter edin, tamam mı?
Boş işler müdürü.
Yoksa birazdan bebek Sonic gelecek, hepimizi ısıracak, sonra biz de aa diye zombiye dönüşeceğiz.
Oğlum la ben zombi dönüşmek istemiyorum la. Vallahi istemiyorum, ben böyle çok mutluyum oğlum.
Ay, ben de istemiyorum valla.
Kızlar bana hayran var la, çok yakıştım. Şuna baksana la, ne güzel tipim var.
Ya aynen öyle, tamam mı Tombiş? Eğer ama böyle kavga etmeye devam edersen birazdan zombiler gelecek, hepimizi ısıracak. O yüzden herkes yerine gitsin. Şimdi bu görmüş olduğunuz alanlara güvenli evlerimizi yapalım.
Gel Tom.
Evet çalışkan ise görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben evimi mavi nether tuğlasından yapacağım.
Oğlum görüyor musun la? Biz de pembe halıdan yapacağız oğlum. Halıdan yapacağız ya. Sizden daha da güvenli olacak elimiz. Bak kocaman pembe halı la bu.
İyi bakalım Tombiş, size başarılar diliyorum o zaman.
Evet.
Arda kardeşim biz yapmaya başlayalım mı?
Evet birader hadi başlayalım. Bunlardan zaten daha da güvenli ev yapacağız.
Aynen öyle arkadaşlar. Bunlara var ya çok dandik yapıyor çalışkan, siz göreceksiniz. Bunlar çok kötü ev yapacak.
Oğlum bak vallahi onlardan daha da güvenli ev yapacağız.
La oğlum bak bizim arkamızdan konuşmayın ha. Oraya gelip evimizi kıyayım ona göre.
Ya bizim arkamızdan konuşmayın.
Yo sizin arkanızdan konuşmuyorum. Ben niye sizin arkanızdan konuşmuyorum? Siz kimsiniz ki?
Konuşuyorsunuz, duydum bir kere.
Aynen öyle. Siz kimsiniz oğlum?
Asıl siz kimsiniz?
Beş para etmezsiniz siz.
İğrenç sizin eviniz.
<laughs>
Ya Arda bak sen yine dayak istiyorsun ha.
Aa oğlum bak. Bak beni çok sinirlendiriyorsun ha Arda. Oraya gelin vallahi şunu kafana patlatırım. Bak kocaman kafam var. Bir koydum mu seni yere serim ha. Böyle evinizi kıyayım sizin.
Ya git Tombiş, ne yapıyorsun?
Oğlum ben sinirlendirmeyin ha. Evinizi bir dahakine patlatırım kendini ona göre.
Bak bir daha bak evimi kırarsan o senin kafanı yere sokarım ha. Tamam mı, duydun mu lan beni?
Tamam lan tamam lan, şaka yaptım oğlum la, vurma la bana.
O zaman adam akıllıdır. Şöyle arkadaşlar tamamdır. Şöyle evimizi biz yapmaya devam edelim çalışkansı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buraya böyle duvarlar yaptım. Ve duvarların arasına arkadaşlar lazerler koyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle lazerlerimizi koyalım görmüş olduğunuz gibi tamamdır. Bir tanesini şuraya koydum. Bir tanesini de buraya koydum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buralarda böyle lazerler olacak.
No birader çok güvenli oluyor.
Evet kardeşimin de bayağı güvenli oluyor. Elimize kimse zarar veremeyecek arkadaşlar. Tamamdır. Şuraya da koyalım aynısından. Aynısından şimdi bu tarafa da şöyle koyacağız bakalım arkadaşlar. Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi evimiz çok güvenli oluyor ya.
Birader şunlara baksana bir de. Gelmişler halıdan yapıyorlar. Oğlum halıdan ev mi olur ya?
Ya sana ne Arda?
Oğlum sen ne la?
Sana ne bir kere?
Sen gidip kendi evine baksana la. Böyle laf edeceğine git birazcık bir şeyler yapsana oğlum. Anca öyle oturuyor konuşuyorsun.
Ya sus be, ben sen miyim Tombiş? Kes sesini bakayım.
Oğlum bak beni yine buraya getirdin bana seni döveyim ha.
Ya tamam tamam Tomuş, sinirlenme sinirlenme. Aa.
Oğlum beni çok sinirlendiriyor la Oğlum bana ne kaygıcık adam la bu. Bak çok sinirlendim yemin ederim bana bok kafalı la bu.
Ya bak Tombiş, küfür edip durma bak bir daha. Terbiyesiz Tombiş. Arkadaşlar yorumlara terbiyesiz Tombiş yazın ya. Habire pis pis şeyler söylüyor.
Tamam lan tamam özür dilerim arkadaşlar yazmayın la bana lütfen ne yazmayın bana.
Ya işte böyle yazmayacaklar.
Arkadaşlar yazın yazın.
Asıl Arda pis, tamam mı?
Terbiyesiz Tombiş yazın arkadaşlar. Pis pis konuşuyor.
Terbiyesiz Arda. Bize kaka kafalı diyen o, tamam mı? Bize kaka kafalı diyen Arda.
Yo, ben öyle bir şey demedim. İftira, iftira, iftira.
Evet dedin, iftiracı sen. Sen iftiracısın, iftiracısın. Tombiş gel yanıma, sinir oluyorum Arda'ya.
Arkadaşlar bunlar kavga ediyor.
Tombiş şimdi ne yapacağız biliyor musun Tombiş?
Şöyle biz de şöyle evimizi yapalım bakalım.
Şimdi evimizden gizli geçit açacağız Tombiş ve onların evine gireceğiz ve sonra onların evini kıracağız, tamam mı? Hadi gel bakalım şöyle.
Hadi bakayım o zaman yaparım hadi hadi o zaman biz de bir tane geçit yaparım.
Tamam.
O bunlar ne konuşuyor lan orada?
Tamam şimdi ben kazıyorum şöyle.
Siz ne konuşuyorsunuz orada?
Şöyle.
Oğlum bir şey konuşmuyoruz la bakma bize valla git sen kendi evine bak bize kopya çekme.
Ya ne konuşacağız ya? Allah Allah ya.
Oğlum senden ben niye kopya çekeyim manyak? Kötü ev yapmış bir de gelmiş benden kopya çekme diyor. <laughs>
Şuna bak birader, gelmiş de kopya çekme diyor. Ulan kopya çekseniz çekseniz siz gelip bizden çekersiniz.
Aynen öyle kardeşim.
Ya sen kimsin ben sizden kopya çekeceğiz?
Hadi bakalım şöyle.
Siz kimsiniz bir kere?
Tamamdır arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi buralarda kırılmaz camlarımızı koydum. Lan ne oluyor burada? Lan ne yapıyorsunuz lan siz?
Aa, olamaz, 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 olamaz.
Anne Gökçe abla koş lan koş yakalandık vallahi yakalandık oğlum geliyorlar la.
Kaçtım, kaçtım. Kaçtım, yakalandık vallahi, vallahi yakalandık.
Ha, lan bu ne böyle? Arkadaşlar bunlar buraya tünel yapmış.
Oo, olamaz, olamaz.
Anne yakalandık la valla. Gül amca ne yapıyorsun niye misin çay ister misin lan? Yanına da bisküvi verebilirim sana ha. İstersen çubuk kreka da veririm sana.
Aha, evet, evet.
Çubuk kraker mi? Key mi? Çak ne diyorsunuz oğlum siz? Bak konuşmayı unuttum lan. Oğlum siz benim evime gizli geçit açıyorsunuz, oradan patlatacaksınız öyle mi?
Yok lan yok al bakayım bak pastayı görüyor musun la?
Hayır, hayır, hayır. Vallahi yapmayacağız öyle bir şey.
Ekmek bulamazsan pastayı demişler yani Gül amca ekmek yok o yüzden ben sana şöyle pasta vereyim bak çilekli pasta.
Lan bak Tombiş, çilekli pastanı başlatma şimdi.
Aha, pasta, pasta.
Şu camı kafana vururum senin.
Tamam lan tamam lan şaka yaptık oğlum ne yemesinden mi oğlum öyle? Hadi bakalım git şimdi kendi evini yap.
Evet, evet, sinirlenme.
Şunlara bakın ya.
Hadi git, git.
Arkadaşlar gitmişler aşağıdan bana gizli geçit atmışlar. Benim evimi patlatacaklar, beni trolleyecekler.
Şunlara bak kardeşim, onu da beceremediler bile. <laughs> Eller ayaklarına bulaştı.
Ya sana ne be, sana ne?
Aynen öyle arkadaşlar.
Allah Allah ya.
Onu bile beceremediler. Neyse bakalım çalışkansı. Biz şimdi buraya arkadaşlar çok güvenli şöyle kapılarımızı koyalım. Şöyle koyalım. Sonra da arkadaşlar şöyle evimin içine bir tane yatak ve bir tane de sandık koyuyorum. Şöyle kapımızı da kapatalım. Tamamdır. Arda kardeşim ev nasıl oluyor?
Birader sana söyleyeyim var ya, evimize kimse yaklaşamayacak kardeşim. Evimiz zaten çok güvenli ama yani Gökçe ile Tombiş çok kötü ev yapıyor.
Ya sana ne Arda, sana ne?
Oğlum bak sen hala konuşmaya devam ediyorsun ya. Ben burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir laf tuzağı yapıyorum. Ama beni bu sinirlendirme devam ederse geleceğim biraz onun kafasını kıyacağım.
Tamam Tombiş sinirlenme sen de Arda. Sen laf alıp durma kardeşim ya.
Ne yapayım birader? Tombiş beni sinir ediyor.
Tamam kavga etmeyin artık. Aa, şimdi de çalışkansı bu evimizin böyle tepelerine arkadaşlar top atarlarımızı koyacağız. Aynı şekilde arkadaşlar bu tarafa da şöyle koyalım. Sonra bu tarafa da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar top atarlarımız her yere ateş edebiliyor. Ve buraya da arkadaşlar tabii ki de lav tuzağı yapıyoruz. Hadi bakalım şöyle çalışkan lav tuzaklarımızı ekleyelim. Sonra arkadaşlar bu tarafa da ekleyelim şöyle. Sonra bu tarafa da şöyle ekleyelim. Şuna baksanıza arkadaşlar, evimiz aşırı güvenli oldu ya. Evin her tarafında tuzaklar var ve gizli gizli silahlar var. Evimize kimse yaklaşamaz. Eğer zombiler yaklaşmaya çalışırlarsa onları arkadaşlar pişmiş çürük ete çeviririm vallahi. Şimdi de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi evimizin her tarafına böyle kameralar koyacağım. Arda bu kameralardan Zombileri izleyebilecek.
Evet arkadaşlar, ben zombilerin gelip gelmediğini kontrol edeceğim.
Buraya da şöyle ekleyelim bakalım arkadaşlar. Tamamdır. Bakalım bunlar ne yapıyor buraya? Siz ne yaptınız da buraya?
Oğlum işte görmüyor musun la?
Bak ne yaptık.
Bak buraya etrafına böyle örümcek ağları koyduk. Ondan sonra da evin altına şu laf tuzakları yaptık.
Vay. Oh lan, benden lazeri çalmışsınız.
Aa, hayır, hayır bir kere senden çalmadık.
Oğlum da biz sizden niye çalacağız ya? Gidin la başımızdan.
Evet, bizden çalmışsınız. Bak bak Tomiş nasıl geliyor şişko. Lan bizden çalmışsın lan bunu şişko.
Yok la sizden çalmadık oğlum.
Ya ne alakası var ya?
Bak görüyor musun? Örümcek ağları koyuyoruz da siz bizden çalıyorsunuz oğlum açın. Biz lazeri ilk önce biz yaptık la, biz yaptık oğlum, lazeri ilk önce biz yaptık.
Ya yo, biz yaptık.
Evet biz yaptık bir kere.
Yorumları yazın arkadaşlar.
Hayır biz yaptık.
Hayır ya, yalancı, sus be. Arkadaşlar yorumları yazın.
Sensin be yalancı.
İlk önce lazeri kim yaptı? Gökçeler mi koydu yoksa biz mi koyduk? Yorumları yazın.
Oğlum tabii de biz koyduk la.
Şuna bak birader ya, hırsızlar utanmadan bile biz koyduk diyorlar, çaldık diyemiyorlar.
Evet biz koyduk.
Aynı öyle arkadaşlar.
Tombiş bak Arda'nın canı yine dayak çekmiş.
Hırsızlar, hırsızlar.
Dayak çekmiş, ağzı açılmış.
Yo, eğer Arda'ya dayak atmaya gelirseniz karşınıza beni bulursunuz, tamam mı?
Yine dayak çekmiş Arda'nın canı.
Ona kimse dayak atamaz.
Hiçbir şey yapamazsın bir kere.
Aynen öyle. Benim aslan gibi Gürol kardeşim var. Senin de top gibi tombişim var.
Oğlum la. Oğlum bak beni sinirlendirme la.
Asıl sen kendi Gürol'una bak.
Sen kime top diyorsun ya? Oraya girmişsin kafanı kırarım oğlum. Sen kime top diyorsun ya? Kime diyorsun ya?
Tamam be Tomuş, tamam git buradan.
Oğlum bak vallahi beni bu çok sinirlendiriyor ha. Kardeşim ya buna sen sahip çık. Yoksa ben birazcık bunun kafasını doğaya boyayacağım. Çok sinirlendim.
Tamam tamam Tomuş, hadi yerine git sen de. Arda sen öyle denir mi ya? Aa, ayıp ayıp şeyler diyorsun.
Tamam birader, özür dilerim.
Bir daha deme, tamam mı?
Hepinizin işini bitirmeye geldim. Bu dünyadaki artık herkes zombi olacak. Ve bu zombilerin kralı da bebek Sonic olacak. Artık insanlık yok. Artık zombi devri başladı. <laughs>
Birader, birader.
Ne oldu Arda, uyuyorum ya. Beni bıraksana kardeşim. Gidip işinle ilgilen.
Birader uyan.
Arda bak ne oldu?
Kardeşim bir sıkıntı var.
Nasıl bir sıkıntı var ya?
Hadi dışarı çıkın korkaklar.
Bir dakika, bu ses ne ya? Bu ses ne böyle? Olamaz, olamaz, bebek Sonic ordusu gelmiş.
Dışarı çıkın dışarı.
Birader ne yapacağız biz?
Ne yapacağız kardeşim? Hadi zırhlarını giy. Hazırlan hemen. Ben de hemen şöyle arkadaşlar zırhlarımı, silahlarımı alayım şöyle. Koş kardeşim koş.
Geliyorum birader, geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Koş koş birader koş hemen şöyle koş koş. Bebek Sonic bak bizi dinle. Biz senin en iyi arkadaşınız, tamam mı? Bunlar da ne böyle?
Kes sesini. Ben seni tanımıyorum. Hepinizi zombiye çevireceğim birazdan. Göreceksiniz.
Bu sesler de ne böyle?
Hay Allah'ım ya, ne yapacağız biz kardeşim? Gökçe çabuk yardıma gelin.
Tombiş bu sesler de ne?
Ne oluyor la bakayım orada? Niye şuraya baksana la, bir sürü zombi ordusu gelmiş.
Evet, bir sürü zombi ordusu geldi.
Olamaz.
Ne yapacağız biz? Bak bebek Sonic, sana zarar vermek istemiyoruz, tamam mı? Lütfen ordunu da al git buradan. Sen iyi bir insansın.
Evet ordunu da al git.
Kötü bir insan değilsin.
Çok kafamı şişirdiniz. Öldürün şunları.
Ne?
Olamaz olamaz.
Hayır olamaz.
Vurun hadi vurun.
Olamaz olamaz olamaz.
Oğlum ne?
Hepinizin işini bitireceğim oğlum. Gelin la bakayım şöyle. Hepinizi öldüreceğiz oğlum. Hepsini öldüreceğiz.
Gelin buraya. Çalışkan sürmez, bu savaş bitmez.
Aynen öyle. Çalışkan sönmez.
Evet, mahvedeceğim sizi.
Bu savaş bitmez. Al bakalım şöyle.
Evet, bitmez bir kere.
Sen de al bakalım. Vur kardeşim. Vur tombiş. Vur tombiş. Kılıcına göbeğine kurban be.
Aynen öyle oğlum. Hadi bakalım şöyle. Gel bakayım ne seninle. Gel bakayım ne seninle.
Evet evet evet.
Al bakayım seni pis zombi.
Ya yardım edin, yardım edin.
O senin kafanı kopayacağım pis zombisini.
Gel bakayım şöyle senin pis zombi. Gel bakayım sen de. Çık kardeşim oradan, dikkat et. Gelin bakayım siz de.
Aa, olamaz olamaz olamaz.
Geldim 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 sizi kurtarmaya. Olun bakalım şöyle. Olun bakalım. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez arkadaşlar. Hiçbir zaman bitmeyecek. Olun bakalım şöyle. Olun bakalım.
Evet evet, bizi alt edemezsiniz.
Hadi gel bakayım lan sen buraya. Sen de gel bakayım lan buraya. Seni pis zombi.
Kaçma lan buraya zombiler, kaçmayın.
Arkadaşlar olamaz, bunlar çok güçlü. Alın bakalım zombiler.
Olamaz olamaz. Olamaz, şimdi size gününü göstereceğim.
Etrafta bir sürü var. Etrafta bir sürü var Çalışkan size. Etrafta bir sürü zombiler var. Olamaz olamaz olamaz. Vur kardeşim vur.
Ah, oh vuruyorum birader, Tombiş yardım et.
Geldim lan, merak etmeyin oğlum. Tombiş yardımınıza geldi.
Al bakalım sen de. Hepsinin işini bitirdik. İyi misiniz?
Ya bir izle oğlum. Şunlara baksana, bize bak. Bir de karşı takıma bak. Onun hepsini işini bitirdik lan. Bir tane bile zombi kalmadı.
Aynı öyle kardeşim, bir tane bile zombi kalmadı. <laughs>
Şuna baksanız arkadaşlar.
Evet, bir kere bitirdik işlerini.
Bütün zombileri öldürdük. Ve arkadaşlar bebek Sonic de demek ki aradan kaçmış. Korkak bebek Sonic. Gelmiş bir de bizi zombiye çevirecekti. Şuna baksanıza, bütün ordusunu yok ettik arkadaşlar ama bebek Sonic'i elimizden kaçırdık. Merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi gideceğiz, bebek Sonic'i bulacağız ve tekrardan arkadaşlar onu eski haline çevireceğiz. Tamam mı Çalışkan ailesi? Tam da şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekrana iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz ve dualarınız gerçek olur, amin. Hadi bakalım tıklayın arkadaşlar.
Hadi bakalım arkadaşlar, çıkmayın la. Bakın şimdi solda video var ve sağda video var. Oğlum la sıkmayın bakalım onlara.
Ya Tomiş bana vuruyorsun lan, al şöyle vurayım da sana.
Oğlum sen kime vuruyorsun ne? Gel bakayım ne sen buraya.
Oh oh vurma.
Ya tamam tamam, kavga etmeyin hadi.
Oh.